Merhaba arkadaşlar, bir dakika Minecraft haberimiz. Yanımda kimse yok. Bugün sizlerle şey deniyoruz. E, video çıkartmaya çalışıyoruz. Egg Wars. Egg Wars deniyoruz. Adam ne güzel parkur prosu oğlum, ne diyor? Sizlerle Egg Wars oynuyoruz ve Royal map'indeyiz. Evet, nerede yazdığını unuttum ya. Yanında yazıyor. Royal map'indeyiz. Omega Craft serverındayız. Ananın <laughs> İlk defa sizlerle yapıyorum şurayı ya. Birazcık parkur proluğumu geliştirdim parkur mapleri oynayarak. Diğer YouTuber'ların çektiği parkur maplerini oynayarak. Şu üstü görmek istiyorum ya. Bana ne, bana ne. Bu elime mi geldi benim? Elime verdiler. Evet, şu adam da başladı nihayet oynamaya. Oo, biri daha geldi. Alex. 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 Alex'im benim. Alex. Neyse, boşver. O konulara girmiyoruz gülüm. Din din. Ananın avradını seveyim. Senin dedenin neresine? Benim dedesini. Ne haber la verdi. Kırmızı olmazsa sikerim. Kırmızı olmazsa sikerim. Kırmızı olmazsa sikerim seni. <laughs> Öyle bir şey olduğunu düşünsenize. Kırmızı olmazsa sikerim seni. Ananın amı. Niyeyse burada çok küfrettim ya. Neyse, sabah geç saatte oynuyorum. Bu yüzden biraz az geliyor sesim. Mikrofona yakın durayım bari o zaman. Eee Bandicam'den kaydediyorum. Niyeyse dedim ben de bunu, canım istedi. Ananın. <laughs> Sen parkur kere insan kafayı takınca yapmak zorunda kalıyor, biliyor musun? Ben toplam üç defa yapabildim. Başka da yapabildiğim yok. Hop hop hop. Ananın ananın ananın. Hmm. Ya şuraya, şu beyaz, şu şeye çıkarsam zaten zirvede bırakacağım aga parkuru. Yani şurada G benim bir kere şöyle elim gitti ya. Şuna elim gitti geçemeyince. Ay anam, mikrofona yenmekten aburam ağrıdı. Neyse. Ya benim elim gitti yani Game Mode bir yazmaya. Gitti, cidden gitti elim Game Mode bir yazmaya. Neyse, biz Rojo'yuz. Vardı ya Transformers'ta Mojo. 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 Çok severdi. Çok sevdim la ben o köpeği, biliyorsunuz değil mi? Dur la, ben burada bitireceğim. Ya burada bitirmeyeceğim, ben buraya çıkacağım. Çıkamadım.
Abi çok düşükte F P S alıyorum ha. Abi ben bu map'i sever. Ben bu map'i azıcık sever. Lan iki tane altın aldık işte bebe. Oğlum yürü git lan. Ya. Bana ne, bana ne, bana ne, ben alacağım. Bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne Allah. Bu alırsın sen onlara. otuz, otuz iki çok güzel. Ay şurada iki tane daha varmış. Gapple yaparım. Abi ne mosmor ettim la. Dur. Şuradan bir zırh alayım. İlk başta zırh alırım. Daha da zırh almam. Hmm, bir de kılıç alayım bari hazır almışken. Lan bir de şeyden alayım lan kazmamdan. Abi neyse tamam. Neyse tamam, ağlama ağlama. bire ikiye. Şunu bari bir tane gapple almaya harcayayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Abi kim yaptıysa bu yolu, onun ben yolu götüne sokayım ben. Zaten bitirmemiş ki amık. Zaten bitirmemiş ki orospu çocuğu ya. Ha orospu çocuğuna ben bir dalayım dur. Senin ben amına koyayım. Senin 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 amına koyayım. Amına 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 koyayım. Hmm, ben buraya gideceğim. Dur bir yapılayım. Ya oğlum bir siktir git. Siktir git. Ayıp. Ayıp. Dead. Dead. Lan dur iki. <laughs> Ay ananın oğlum bizde bunun ne işi var? Ha biz zaten Rojo'yuz değil mi? Öldüm mü lan yoksa? Hayo. Aa. Neyse dur ben bir tane daha şundan alayım da ortaya gideyim. Daha doğrusu abi yan adaya gideceğim. Şu yan adaya. Ne oluyor? Ben niye böyle gidiyorsam? Diyu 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 diyu. Ben daha demin ortada demek kırmızı varmış. Ben kırmızıya dalacaktım ama yanlışlıkla. Bu ne bu kırmızı? Ananın ama. Kırmızı mırmızı değil bu. Aman kodumun çocuğu. Aman kodum. Vurarken düşürdüm mü ben onu? İlk düşürdüm düşürdüm deyin ya. Ağlarım bak. İnga inga. Şu adam niye onları oraya koymuş şimdi? Şeyi koruyan yok. O adam niye onları oraya koymuş? Evet, koruyan yok çünkü.
Ruh hastası bir insanız. İnsan varlığıyız. Bizimkini de ortadan siktir siktir git etmişler zaten ya. Ha bu yeşil. Yeşile gideyim ben. Canım yeşile gitmek istiyor. Bana ne, bana ne. Ananın amısının. Mal mısın oğlum? Kazman yok. Beni kullanacağım, ben kıracağım, sen öldüreceksin ondan sonra ya. Geberip gidecek haberi yok ya. Mal oğlum. Beni kullanacağına şey yapıyor. Ben de beni kullanır diye gittim ya. Üf. Geri dönecektim, ben de beni kullanır diye gittim aga. Oraya hangi amına kodumun çocuğu yapıyorsa onun ben amına koyayım. Uf, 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 uf. Ebenin amı. Neyse ama üstümde zırh yoktu. Doğru doğru. Ama giriyordum yani. Anamına kodumun çocuğu. Ödüm bokuma karıştı lan. Çarlar bazen yüklenmiyor ve bu kadar da ananın amı, ananın amı, amı, ananın amı, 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 ananın amı, amı. O zaman ben gider şu verdeyi bir yok eder. Yani yok verdeyi değil, Azul'u bir yok eder çünkü göt terimden çıkıyor yani, düşünün o kadar. Azul'da dört kişi var. İkisi base'de, ikisi orada. Base'dekiler galiba kolay lokma. Evet. Sadece korumayla uğraşan kolay lokmalar işte da. Abi ne ya? Abi ne ne ne? Götünü yiyeyim sana, ne? Ama mallık bende. Ortadan yüksekten başlayacaktım. Bir de ölümü kırmakla uğraşmayacaktım. Mallık bende ya. Oğlum bir siktir git. <laughs> Abi adamın yanından barış çerçevesi içinde geçtim. <laughs> Adamın yanından resmen barış çerçevesi içinden geçtim ya. Oo ne güzel, ne güzel, ne güzel. <laughs> Abi iki yeri de ben kırdım ya. Oğlum benim çıkartamadığım bir video var. Dört yer, üç yer var ya. Üçünü ben kırdım. Ama ondan sonra geldiler kırdılar. Bizim bir bu şey yoluna yolladılar. Elimize verdiler, uğurladılar. Yeşilin arkasından gidersen fazla dikkat çekmem. Öyle de yeşilin arkasından gidersen fazla dikkat çekmem. Çekmedim, dikkat çekmedim, çekmedim, dikkat çekmedim, dikkat çekmedim. Ne güzel, ne güzel. <laughs> Abi hepsini ben kırdım ya. Neyse şimdi azıcık hazırlanayım savaşa. Çık oğlum çık. üç yeri de ben kırdım. Sen şimdi neyin kafasını yaşıyorsun? Yine o videodaki gibi oldu. Ne kadar mutluyum biliyor musunuz? Abi burada da varmış köylü, ne güzel. Birazcık da bu köylüden alışveriş yapalım. Evet, şunu yapan salağı hatırlıyoruz. Ve kınıyoruz şunu yapan salağı. Çünkü herkes bize gelecek oğlum. Ha, ananın ama, ananın ama, ananın ama, oğlum ya. Oğlum, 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 oğlum ya. Dediklerim çıkıyor da işte, dediklerimi yapın, şurayı kapatın. Dediklerimi yapın, şurayı kapatın. Sizin elinize vermeyeyim sizin burada ya. Neyse gideyim ortadan diamond alayım da kendime çalışmayayım. Gideyim. Attım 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 attım. <coughs> Salak yeniden doğamıyor. <coughs> Benim sayemde yeniden doğamıyor. Adam. Ödüm bokuma karıştı yine. Ben bir ara gittim elime kazma almaya. Dört tane demir ondan aldım lan. O ortadaki diamondlar. Güzel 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 diamondlar. Ananı sikeyim. Keşke onları alıp geri dönseydim ya. Abi bizim salaklar nerede ya? Ya dur şuradan bari altın çıkart. Heh. Ananın. Bir. Ya, tamam tamam ya, ben şundan dalarım. Bize atıyorlar okları, dur. Mavi değil mi ortadaki kişi? Mavi ya. Ben o maviye bir dalayım. Ananın aman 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 aman. Ooo hack. Birinci bölümün adı vay makro, ikinci bölümün adı o hack. O hack. O hack. Yakışıklı hack. Abi neydi o? Allah göstermesin ya. Abi şu hack'i Allah göstermesin ya. Allah göstermesin abi. Şu hack'i Allah göstermesin ya. Azul'dan iki kişi kalmış. Biri ortada manyak. Bir de hack. Bir şey yazardım şimdi ama videodayım.
Ananın amı senin. Senin ananın amı savurma var. Senin ananın amı savurma var. Onu orada öldüreceğim ben. Onu orada öldüreceğim. Onu orada öldüreceğim ben. Yani kaçmasını beklemeden onu orada öldüreceğim. Aslında enişlik yapılı olaydı var ya, sıçar da alırdım o enişlik yapılı. Tek yedim abi, heke gel ya. Sinirlendim çok fena, sesi duydunuz. Yani sinir o. Adam geldi zannettim ya. Trakaya şimdi benden. Dur o mal. Şaka mısın oğlum sen ya? Siz malsınız ya. Bana şuradan iyi blok ver. Şunları ver bakayım bana. Eski taktik ya. Eski taktik oğlum. Ne uğraşıyorsunuz siz benden? Çekeceğim size bir taktik, kapatacağım. Çenenizi, Allah'ım sinirlendim. Sinirlendim de elim kaydı ya. Sırf sinirimden kaydı elim orada ya. Sırf sinirimden kaydı orada elim ya. Neyse geldi ya. Hiç o eski taktiğe girmeyeceğim şimdi. Hiç sevmem o taktiği. Neyse. Adam halde ortada oğlum. Üzgünüm arkadaşlar, biraz sessizlik oldu. Ben bile tırsıyorum şu an. Yani göt. Yani sırf tırstığım için yapıyorum zaten şunu. Yoksa ben yirmi beş otuz beş diamond'dan ne yapacağımı bilirdim. Sırf tırstığım için yapıyorum şunu.
Sırf tırstım. <gasps> Hangi amına ben yaptım değil mi? Kır oğlum şunu ya. Oğlum hangi amına çaktım yaptı şunu. Abi yol yapmış. Abi. Keşke oklaya yapaydım. Abi yol yapmış. Oo, hack'e gel. Hack güzel. Güzel hack. Hack güzel. Abi kırdılar mı? Kırmadı, kırmadı. Abi nasıl kırdı ya? Neyse ben bu videoyu atacağım arkadaşlar. Çünkü yani çok da iyi oynadım. Üçünü de kırdım yani ya. Abi ben... Ya ben dedim ama ya. Yukarıdan geliyor. Bak baktım iki saat ona. Yukarıdan geliyor. Dikkat ya. Ya oğlum ben gibi, benim gibi bir akıllı bir insan anladı da. Benim gibi mal bir insan anladı da. Siz mi anlayamadınız ya? Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.